YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere birebir ölçüde tam tutan, asla hamurlaşmayan mercimekli köfte tarifiyle geldim. Mercimekli köfte nasıl yapılır tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalıştım. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. iki su bardağı kırmızı mercimeği güzelce yıkadım ve tenceremin içerisine alıyorum. Üzerine de altı su bardağı soğuk suyu ilave edip mercimeklerimi güzelce pişmeye bırakıyorum. Kapağını tam kapatmadan ara ara kaynamaya bırakıyorum ve üzerine oluşan köpükleri bir kaşık yardımıyla güzelce alıyorum. Mercimeklerim güzelce pişti. İçerisine yarım yemek kaşığı domates ve biber salçası ilave ediyorum. Ve mercimeklerimin içerisine bu salçayı güzelce yediriyorum. Salçayla birlikte de bir iki dakika e, güzelce mercimeğimi tekrardan pişirdim. Üzerine iki su bardağı köftelik ince bulgur ilave ediyorum. Yine kaşık yardımıyla karıştırıp bir iki dakikada bulgurla mercimeği kaynatıp ocağımın altını kapatıyorum. Ocağımın altını kapatıp yaklaşık on beş yirmi dakika mercimeğimi dinlenmeye bırakıyorum. Köftem dinlenirken biz de sosunu hazırlayalım. Bunun için tavamın içerisine bir su bardağı sıvı yağını alıyorum. Üzerine de bir tane orta boy soğanı yemeklik doğradım. Üzerine ilave edip soğanlarım pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Soğanlarım pembeleştikten sonra içerisine bir yemek kaşığı domates ve bir yemek kaşığı da biber salçası ilave ediyorum. Salçamın kokusu çıkana kadar güzelce kavuruyorum. Daha sonra içerisine baharatları ilave ediyorum. Tuz, pul biber, kimyon ve karabiber kullandım. Baharatla da birlikte güzelce karıştırdıktan sonra ocağımın altını kapatıp şimdi köftemizi yoğurmaya başlayabiliriz.
Köftemi yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar dinlendirdim. Ee, daha rahat yoğurmak için çiğ köfte leğenimin içerisine alıyorum. İçerisine iki üç diş küçük küçük doğramış olduğum sarımsakları ilave ediyorum. Burada dilerseniz taze sarımsak da kullanabilirsiniz. Benim taze sarımsağım yoktu, o yüzden ben, e, kuru sarımsak kullandım. Güzelce köftemi sarımsakla birlikte iki üç dakika yoğuruyorum. Eğer videomun tam da bu kısmına kadar izlediyseniz kanalımın büyümesi için desteklerinize çok ihtiyacım var. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Yaptığınız her beğeni, yaptığınız her yorum benim için çok kıymetli. Yepyeni tarifler hazırladım. E, kaçırmamak için de yandaki zil butonuna basmayı unutmayın. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Önce yoğurduktan sonra içerisine sekiz dal taze soğanı küçük olarak doğramıştım. E, ve yarım bağ maydanozumu da, e, küçük küçük doğradım. Onu da köftemin içerisine ekliyorum. Son olarak da hazırlamış olduğum salçalı sosu köftemin üzerine ekleyip tekrardan yoğuruyorum. Salçalı sosumun tavasının içerisine de böyle yarım çay bardağı kadar su ilave ettim. Onu da, e, köftemin üzerine ekliyorum. Köftemiz çok sıcak. O yüzden bir kaşık yardımıyla önce, e, güzelce karıştırıyorum. Daha sonra da elimle yoğuruyorum. Bey çaylarına, davet sofralarına benim de çok sıklıkla yaptığım mercimekli köfte tam tutuyor tarifi. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ölçüleri tam, birebir. Siz de benim yaptığım, e, püf noktalarına dikkat ederek yaparsanız aynı sonucu elde edersiniz. Rengi, kıvamı çok güzel oluyor. E, bizim evde çocukların da çok sevdiği bu köfteyi ben de sıklıkla evimde yapıyorum. Köftemi yoğurdum. Şimdi, e, sıkmadan önce tekrardan toparlıyorum. Bakın kıvamı, lezzeti çok güzel.
Daha sonra köftemi istediğim büyüklükte e, sıkıp servis tabaklarına alıyorum. Yanında e, marul, yeşil soğan, taze sarımsak, turşu, ayranla servis edebileceğiniz mercimekli köftem servise hazır. Biz sıcak sıcak tükettik. E, isterseniz e, misafiriniz geleceği zaman bir gün öncesinden hazırlayıp bu şekilde e, streç filmle ağzını kapatıp e, buzdolabına kaldırıp ertesi gün sıkabilirsiniz. Soğuk olarak da çok lezzetli oluyor. Hem sıcak hem soğuk olarak çok sevilen bir köfte. Sizler de e, gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalımın büyümesi için desteklerinizi esirgemeyin. Başka bir tarifimde, başka bir videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.